Osmanlı'nın son iki yüz yılı, on sekizinci yüzyılın sonundan yirminci yüzyılın başına kadar uzanan bir dönemi kapsar. Bu dönemde Osmanlı Devleti hem iç hem de dış sorunlarla mücadele etmiş, modernleşme çabaları içine girmiş ancak sonunda yıkılmaktan kurtulamamıştır. Osmanlı'nın son iki yüz yılına ait detaylı ve ilginç bilgiler şunlardır. Osmanlı Devleti bin yedi yüz doksan sekiz yılında Fransızların Mısır'ı işgal etmesiyle başlayan ve bin sekiz yüz bir yılında sona eren Mısır Seferi'nde büyük bir yenilgi almıştır. Bu sefer Osmanlı'nın Avrupa devletleri karşısındaki geri kalmışlığını gözler önüne sermiştir. Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda Tanzimat, Islahat ve İkinci Meşrutiyet dönemlerinde çeşitli reformlar yapmaya çalışmıştır. Bu reformlar Osmanlı'yı merkeziyetçi, anayasal ve parlamenter bir devlet yapmayı amaçlamıştır. Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda Balkanlarda ve Kafkasya'da pek çok toprak kaybetmiştir. Bu toprak kayıpları Osmanlı'nın milliyetçilik akımlarına karşı mücadelesinde başarısız olduğunu göstermiştir. Osmanlı Devleti bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz yıllarında doksan üç Harbi olarak bilinen Rus-Türk Savaşı'nda ağır bir mağlubiyet yaşamıştır. Bu savaşın sonucunda imzalanan Ayastefanos Antlaşması ile Osmanlı Rusya'ya büyük tavizler vermiştir. Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on bir yılında Trablusgarp Savaşı'nda İtalya'ya karşı savaşmıştır. Bu savaş Osmanlı'nın Afrika'daki son toprağı olan Libya'yı kaybetmesine yol açmıştır. Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yıllarında Balkan Savaşlarına katılmıştır. Bu savaşlar Osmanlı'nın Balkanlardaki son topraklarını da kaybetmesine neden olmuştur. Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında Birinci Dünya Savaşı'na İttifak Devletleri tarafında girmiştir. Bu savaş Osmanlı'nın yıkılışına ve parçalanmasına sebep olmuştur. Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altı yıllarında Çanakkale Savaşları'nda İtilaf Devletlerine karşı büyük bir zafer kazanmıştır. Bu zafer Osmanlı'nın son parlak başarısı olarak kabul edilir. Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında Arap İsyanı ile karşı karşıya kalmıştır. Bu isyan Osmanlı'nın Orta Doğu'daki egemenliğini kaybetmesine yol açmıştır. Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on sekiz yılında Mondros Mütarekesini imzalamıştır. Bu mütareke Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'ndaki yenilgisini resmileştirmiş ve İtilaf devletlerine Osmanlı topraklarını işgal etme hakkı vermiştir. Osmanlı Devleti bin dokuz yüz yirmi yılında Sevr Antlaşması'nı imzalamıştır. Bu antlaşma Osmanlı'nın parçalanmasını ve yok olmasını öngören bir antlaşmadır. Ancak bu antlaşma milli mücadele döneminde başlatılan Kurtuluş Savaşı ile geçersiz kılınmıştır. Osmanlı Devleti bin dokuz yüz yirmi iki yılında saltanatın kaldırılması ile resmen sona ermiştir. Bu karar Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından alınmıştır. Osmanlı Devleti bin dokuz yüz yirmi dört yılında halifeliğin kaldırılması ile tarihe karışmıştır.